Bugün çok özel bir program hazırladım. Özel bir konu. Belki de hayatınız boyunca duymadığınız birçok şeyi bu sayede öğreneceksiniz. Neşe Karaböcek'in hayatına acı üstüne acı getiren olaylar zincirini aktarmaya çalışacağım. Neşe Karaböcek hayatının en büyük acısını da İstanbul'da iki bin on dokuz Haziran'ında yaşadı. Çenem titreyerek ağladım ve okudum. Sevgili dostlar, hepinize bir kez daha selamlar, sevgiler, saygılar, hürmetler sunuyorum. Bir yayınla daha karşınızdayım. Bugün çok özel bir program hazırladım. Özel bir konu. Belki de hayatınız boyunca duymadığınız birçok şeyi bu sayede öğreneceksiniz. Ben de yeni öğrendim çünkü. Nedir bu diyeceksiniz? Şu cümlelerle başlayayım. İspanya'nın boğaları kadar saldırgan düşmanlarım oldu. Hepsini def ettim. Benim için de çanlar çaldı. Kıskançlık mermileri üstüme yağdı. Ama beni öldüremediler. Üç buçuk yaşında Muhsin Ertuğrul'un kucağında başlayan sanat yolculuğumda insan gücünü aşan ağır yükleri taşıdım. Meleği de gördüm, iblisi de. Bugün yetmiş sekiz yaşındayım. Sanat hayatı yetmiş beş yılı bulan tek sanatçıyım. Kim bu ve nerede yazdı bunları? İşte Neşe Karaböcek'in okudum, işaretledim, okudum, çizdim ve birçok bu satırlar gibi çarpıcı not çıkardım. Şimdi onları sizlerle paylaşmak istiyorum. Çünkü Neşe Karaböcek'in bu kitabı pek çok anıyla dolu. Bunlar içinde çok çok acı olaylar da var, çok tatlılar, başarılar, e, de ihanetler de var. Şimdi Neşe Karaböcek'in sanat yolculuğuna çıkalım. Dört yaşındayken Karaböcek piyesinde aynı sahneyi paylaştığı isimleri şimdi sıralıyorum. Nazım Ülgen, Tekin Akmansoy, Sevim Baban, Agah Hün, Müşfik Kenter, Necla İz, Cengiz Koraltan, Gülniz ve Şeniz kardeşler ve Nurhan Damcıoğlu. Yani bayağı şanslı dünyaya gelmiş, şanslı bir yolculuğa çıkmış Neşe Karaböcek. Karaböcek rolüyle yıldızı parlayan Neşe Göktürk. Soyada dikkat lütfen. Neşe Göktürk. Dönemin Cumhurbaşkanı İsmet İnönü ile tanıştırılır. İnönü oyunu izledikten sonra ona sen küçüksün ama marifetin büyük, şanını duydum.
Geldim, başarını ve seni takdir ettim. Karaböcek'i çok güzel canlandırdın. Bundan sonra senin sanat adın Karaböcek olsun der. Emir büyük yerden gelince Neşe Göktürk artık Neşe Karaböcek olur. Daha sonra geleceğim oraya ama e, Neşe Karaböcek'in bir de meşhur kardeşi var. Gülden Karaböcek. Yani e, aslında Gülden Göktürk. Niye Karaböcek soyadını kullandığını e, o satırlara, o bölüme gelince daha net anlatacağım. Çocukluğunda tiyatronun yanı sıra Ankara Halk Evi'nde halk müziği dersleri de alır Neşe Karaböcek. Ablası Tezcan'la birlikte Ankara Cebeci Dört Yol Aile Çay Bahçesi'nde sahneye çıkarlar ve bu büyük ilgi görünce devamı gelir. Okul, tiyatro, konservatuvar, halk evi ve artı sahnenin onu çok gördüğünü gören ailesi önce tiyatroyu, ardından halk evini gözden çıkarır. Neşe Karaböcek okul, konservatuvar ve sahne serüvenini sürdürür. yedi yaşındayken ablası Tezcan'la birlikte bir yüzünde Arap şarkısı Alloma, diğer yüzünde Tini Tini, Tini Mini Hanım olan bir kırk beşlik çıkarırlar. Bu satış rekorları kırar. Neşe Karaböcek'in sanat hayatı boyunca seksen altı plak ve albümü var. Kitabında Neşe Karaböcek, Bing Crosby'den sonra dünyada en çok altın plak alan ikinci sanatçıyım diye yazdı. Sanatçının on altı adet kırk beşlik plak, iki altın long play, bir adet altın bülbül, beş altın kırk beşlik değerinde, iki adet altın kaset ve çok sayıda yayın kuruluşundan ödülü var. Yani oldukça parlak bir sicil sanat hayatında. Şimdi gelelim <clears throat> Türk müziğinin ünlü ismi Hamiyet Yüceses ve menajerinin Karaböcek kardeşleri nasıl ihbar edip sahneden indirdiğine. Ablasıyla birlikte Ankara Bomonti, Bomonti Gazinosu'nda sahne almak, sahne aldığında sekiz yaşında olan Neşe Karaböcek, Hamiyet Yüceses yüzünden yaşadıkları polis macerasını kitabında şöyle anlattım. Cumartesi pazar günleri sahneye çıkıyoruz. Gazinonun kadrosunda Müzeyyen Senar, Mualla Gökçay, Sebahati Tur, Zehra Bilir, Perihan Altındağ, Hamiyet Yüceses gibi sanatçılar var.
Bir akşam Kanuni Ahmet Yatman, yavrum siz gidin biz oyun havası, havaları çalarız dedi. İçeri girdik ki bir de ne görelim. Dört polis bizi bekliyor. Programda, programa çıksaymışız sahneden bizi alacaklardı. Nedeni yaşımız küçük olduğu için gazino çalışmamız, bu nedenle üç ay sahneye çıkamadık. Aile dostumuz olan Ankara Büyükşehir Başkanı bizi kimin ihbar ettiğini araştırınca Hamiyet Yüceses'in menajerinin bu çocukların yaşı küçük, ayrıca okula gidiyorlar, çalışamazlar diye bizi ihbar ettiğini öğrendim. Fakat yasaya bakıyorlar, <laughs> öğrenciler simit satamaz, işçi olarak çalışamazlar vesaire diye birçok madde var. Ancak şarkı sözlüye, söyleyemezler diye bir madde yok. Bu yüzden davamızı kazanıyoruz. Hamiyet Yüceses Hanım kıskançlığıymış sebep. Kendisinden başka kimsenin okuyamadığı gazelleri sekiz yaşında okuyordum ya, işte tek suçum buydu. Şimdi yani Neşe Hanım kusura bakmasın ama e, kıskançlık dürtüsüyle hareket etseler de Hamiyet Yüceses ve menajerinin yanlış bir şey yaptığını düşünmüyorum. Yani o yaştaki çocuklar çay bahçesinde sahne alabilir. Yani o bile tartışmalı ama gazino, alkolün olduğu yerde ı-ı. Yasadaki boşluklar çocukların alkollü ortamda sahne almasına cevaz verse bile bu, bu işi yapanları haklı çıkarmaz. Neşe Karaböcek'in kitabında e, Anneler ve Kızları adlı ilk sinema filmini çektiği bin dokuz yüz yetmiş yılında nasıl bir Yeşilçam zokası yediğinin detaylı bir şekilde anlatıyor. Anneler ve Kızlarından sonra Kısmet, Duyun Beni, İntizar, Sevda Yolu, Almanya'da Bir Türk Kızı, Kuklalar, Ah Koca Dünya, Niyet, Aşk Sepeti ve Kertenkele gibi on bir filmde oynayan sanatçı, ilk filmim Yeşilçam deneyiminden kırık bir anı başlıklı bölümde yazdıkları şunlar. Ankara'da Japon bahçesinde çalışıyordum. İstanbul'dan Erman Film'den teklif geldi. Senaryoyu okudum. Aslında bana uygun, tam bana uygun değildi. yirmi beş yaşında yetiş bir, yetişkin bir kızı olan anneydi rolüm. Kadrosunda Yıldız Kenter ve İzzet Günay olunca kabul ettim. Her sabah İstanbul'da, ilk uçakla İstanbul'a gidip e, çekimleri yaptıktan sonra akşam Ankara'ya çalışmaya Japon Çay Bahçesi'nde çıkmaya döndüm. Yorucu bir temponun sonunda filmi bitirdik.
Sinemada filmi izlerken bana verilen senaryoda olmayan bir sahneyi gördüm ve çok şaşırdım, çok sinirlendim. Filmde de dul bir anneyim ama ben yirmi beş yaşındayım, kızım rolümdeki ise en az on sekiz yaşında. Yani kızımı yeşin, yedi yaşındayken doğuran mucize bir anneyim. Bu bir yana, bir sahnede Yıldız Kenter ya da ve yorganların arasına, yani o ne deniyor, yüklük, yüklüğün arasına sıkıştırılmış Kur'an'ı bulup tövbe tövbe diye öperek duvara asıyor. Yani bu Neşe Karaböcek'in e, rolde oynadığı kadının kullandığı oda. Nasıl sinirlendim bilemezsiniz. Beni filmde dini bilgisiz, bilgisizlikle suçlayıp zan altında bırakanın kim olduğunu öğrenemedim ama şu kadarını söyleyeyim. Bir kere ben gerçek hayatımda Kur'an'a uygun kılıfla, kılıfıyla daima yatağımın başucuna en yüksek yere asarım. İrancı, inançlı bir laik anlatmaz ama mecbur kaldım. Namazını kılan, Kur'an okuyan, inançlı olduğu kadar çok okuyan, Kur'an'ı nasıl saygı gösterileceğini bilen biriyim. Lütfi Akad'ın bunu niye yaptığını hala bilmiyorum ama bu ilk filmindeki Yeşilçam zokası yutmak benim için esaslı bir tecrübe oldu. Neşe Karaböcek'in üzerine kara bulutlar çekti, çöktüğü dört sayfalara geliyoruz. Şarkıcının özel ve müzik yaşamında başarılar, mutluluklar kadar ihanette acılar da var kitapta. Neşe Karaböcek'in üzerime çöken kara bulut başlıklı bölümünde eşi Atilla Alpsakarya, o zaman eşi, kendisini kız kardeşi Gülden de aldatmasını da yer verdim. Plakların kapışıldığı, plaklarının kapışıldığı bir dönemde Eleonor plakı kuran sanatçı o dönemde yaşadığı hayatının en büyük ihanetiyle ilgili şunları yazdım. Eleonor plakı kurdum. Hemen işe giriştim. Plaklar doldurup çıkarttım. Hepsi kapışıldı. Firmanın geleceği adı gibi parlayacaktı. Bu arada ben Eleonor'un anlamına baktım. Parıldayan, ışıldayan aydınlık anlamına geliyormuş. Sanatçı devam ediyor. Öyle mi oldu peki? Takvimde gözükmeyen hain bir an çıka geldi ama öyle böyle değil. Hayat neşe parıltı yerine kara bulutlar görürsün, geleceğini bilemezsin dedi. Kötü günler pusuya yatıyor, kişinin mutlu anını bekliyor ve kapısına çöküyor. Şok, şok, şok. Tam işlerimi yoluma, yoluna koyuyordum ki hayatımı alt üst eden bir olayla karşılaştım. En başta mesleğini hassasiyetle yapan magazin gazetecilerini tenzih ederim. Ben bu gruba giriyorumdur.
Dur değil, giriyorum. Bu kısmı yazmayacaktım ama bazı çaresiz paparazilerin devamlı benim özel hayatımı sosyal medyada, bilhassa YouTube'da para kazanmak amacıyla malzeme olarak yayınlamaları iğrençtir, ahlak dışıdır. Üstelik hepsi yalan yanlış. Kardeşim Gülben'in anamızı, babamızı, aile şerefimizi hiç düşünmeden her fırsatta bana çirkin iftiralar atması beni bu zorunlu açıklamaya itti. Eş ve kız kardeşin ihaneti. İlk eşim Atilla beni aldatıyordu. Kimle mi? Kız kardeşim Gülben'le. Gülden'le pardon. Olayı tesadüfen öğrendim ve dünya başıma yıkıldı. Dil sürçmesi, dil sürçmesi. Evliyken evimiz, evimizde yüzümüze riyakarca baka baka yıllarca bana ihanet etmişler. Biri mutlu koca, diğeri masum kız kardeş rolünde. Ivır zıvır ayrıntılara gerek yok, durumu öğrenir öğrenmez boşanmak için hemen mahkemeye başvurdum. Canım Alper'imin velayetini istedim. Sözde eşim olacak Atilla boşanmamak için telaşla dostların yardımını istedim. Araya kıramayacağım birçok kişiyi koydu ama kararımdan dönmedim. Şimdi önemli bir noktaya dikkat lütfen. Kapı bir gün kapıma geldi. Kapıyı açmadım. Ağlayarak af diliyordu. Gitmeyince polisten yardım istedim. Kapıyı açsaydım, barışsaydım ne yapacaktım? Kız kardeşim Gülden'i ortada bırakacaktı, skandal malzemesi bir kurban olarak. Vicdana bak. Nihayetinde şu şartla boza-, boşanmaya razı oldum. Alper'in velayetini bana vermesi karşılığında sahibi olduğum Eleanor plak, Mercedes arabam, artık onun olacak plak, şir-, plak şirketi adına iki long play doldurmam gerekiyordu. Diyeceksiniz ki bu ne utanmazlık, ne pişkinlik, ne has-, haysiyetsizlik. Üstelik Atilla plakçı falan da değildi. Ankara'da gazinoda bana eşlik eden bir gitaristti. Dostlarım sağlığım bozulu-, bozulacağına ne istiyorsa ver gitsin deyince oğlumun velayeti karşılığında her şeyi verdim. İstesem hayatını zindan eder, onu zina suçundan hapse attırabilirdim. Çünkü o tarihte yasa böyleydi. O zatla uğraşmaya tenezzül etmedim. Boşandıktan sonra ne mi oldu peki? Atilla adlı zat benim kurduğum plak şirketini bana karşı kullandı.
Asıl adı Gülden Göktürk olan kız kardeşimi Gülden Karaböcek olarak piyasaya sundu. Yani e, ihanetin double'ı bu. Yani, <laughs> yani ablanın eşini, şirketini, her şeyini alıyorsun. Bir de soyadını kullanıyorsun. Soyadını, şöhretini. Gülden gazetelere beyanet verdi. Ablam Neşe beni kıskanıyordu. Elinden gelse beni zehirler öldürürdü diye. Bir yalan daha vardı ortalıkta dolaşan. Güya annemler Gülden'i sokağa atmış, Atilla Bey de himayesini almış. Böyle bir şey asla olmadı. Şimdi kitap iki yüz seksen sayfa içinde fotoğraflar da var. Ben <clears throat> Neşe Karaböcek'in buradan Amerika'ya gidince müzik, müziğinde nasıl değişiklikler olduğu, ne gibi yeniler kattığına dair bir sürü anlatısı var. Onları geçeceğim ama Neşe Karaböcek'in hayatına acı üstüne acı getiren olaylar zincirini aktarmaya çalışacağım. A B D New York'ta Long Island, Long Island'daki evinin bahçesinde ağaçları budarken omuriliğine zarar veriyor. Nasıl e, diskler parçalanıyor, omurilikteki diskler. Zor bir ameliyatın ardından aylarca süren bir tedavi süreci yaşıyor. İyileşiyor ve Türkiye'ye geliyor. Neşe Karaböcek hayatının en büyük acısını da İstanbul'da iki bin on dokuz Haziran'ında yaşadı. Neşe Karaböcek, Tevfik Yener çiftinin Amerika'da iki üniversiteyi başarılı, başarıyla bitiren, orada C I A dahil bir sürü kurumdan iş teklifi almasına rağmen ülkesine hizmet etmek için Türkiye'ye gelen oğulları Hasan'ı kırk iki yaşındayken birlikte yaşadıkları evde göz göre göre kaybettiler. Banyoda baygın şekilde buldular onu. Ambulansla hastaneye kaldırıldı ama artık çok geçti. Kitabının o bölümünde bu satırları yazmayı beş yıl sonra cesaret edebildiğini vurgulayan Neşe Karaböcek'in e, anlattıklarını bir özetini geçmek istiyorum. Neşe Karaböcek Oğlu için sigara, içki içmeyen, kötü alışkanlığı olmayan oğluma doktorların kalpte ve damarlarda hiçbir sorun yok demek yerine madem yine de şikayetim var bir anjiyo yapalım demek aklına gelmedi. Ve e, kalpten gittim. Yani çocuk defalarca, üç defa ya da iki defa aynı doktora, sonra başka doktorla gidiyor. Göğsümün burasında diyor bir e, kafes arasında bir şikayet var. E, tahlil yapılıyor. M R çekiliyor. E, işte kas sıkışması, spazm, e, psikolojik gibi e, gerekçeler söylenerek evine gönderiliyor. Ve Neşe Karaböcek'in o bölümleri e, çok detaylı şekilde anlattığı satırları bir evlat sahibi baba olarak çenem titreyerek ağladım ve okudum. E, sizi de aynı satırları paylaşıp üzmek istemem. Ama hepinize e, ve herkese şu dileklerimi ileterek yayına son vermek isterim. Allah düşmanımın da başına evlat acısı getirmesin. Evlat acısı hiçbir anneye babaya yaşatmasın diyor ve hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın.